bin dokuz yüz altmış üçte altmış dörtte Kıbrıs'ta bizim için savaşanlar, yetmiş dörtte Barış Harekatı'na katılanlar, Cumhur Evcil Paşa gibi çok değerli, benim çok saygı duyduğum, hürmetim isimler bu akşam burada. Hepsini selamlamak istiyorum. Bizim burada
Efendim merhabalar. Kıbrıs Barış Harekatı'nın elli birinci yıl dönümünde Kıbrıs gazileriyle birlikteyiz. Yanımızda gaziler var. Efendim tanıyabilir miyiz sizi?
Ben Burhanettin Saldere, İstanbul doğumluyum. Fatih'ten Kıbrıs Harekatı'na Adana Osmaniye'ye geldim. Oradan da savaşa katıldım. ellinci Piyade Alayı ikinci Tabur altıncı Bölük'ten savaşa katıldım. İlk gidenlerdenim.
Peki efendim gidişiniz nasıl oldu? Başınıza neler geldi orada?
Amfi, amfilerle gittik. Çıkarma gemileriyle gittik.
Hı hı.
Orada çok yoğun bir savaş vardı. Bombardıman vardı.
Hı hı.
Orada bizi bekleyen subaylarımızla birlikte cephede ilerleyerekten Lefkoşa'ya geldim. Ben mekanikçiyim aynı zamanda. Bu mekanikte yüz altılık top kullanıyordum ve nişancıydım.
Başınıza ilginç bir olay geldi mi?
Çok ilginç olaylar geldi. Savaşı hiç tavsiye etmiyorum. İyi bir şey değil.
Hı hı.
Karavana yemek yerken, silahı arkada çatarken mermi ağzındaymış. Arkadaşım yanımda öldü. Onun yanındaki arkadaş da yaralandı. En büyük acım savaşmadan oradaki olan arkadaşıma üzüldüm. Çok üzüldüm.
Başınız sağ olsun.
Sağ ol. Savaş iyi bir şey değil ama gerekirse gene gideriz. Çünkü biz hazırız. Her zaman hazırız.
Barış için savaşa da hazır olmak gerekiyor değil mi?
Evet, hazırız.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Efendim Kuzey Kıbrıs Barış Harekatı'nın elli birinci yıl dönümünün düzenlendiği resepsiyondayız. Yanımızda Cumhurbaşkanımız var. Efendim nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Efendim duygu düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Tabii bu bir Kıbrıs için önemli, yani elli birinci yıl dönümünü İstanbul'da birlikte kutluyoruz. Bu benim için önemli. Burada çok sayıda gaziler var, eski komutanlar var.
Evet.
bin dokuz yüz altmış üçte altmış dörtte Kıbrıs'ta bizim için savaşanlar, yetmiş dörtte Barış Harekatı'na katılanlar, Cumhur Evcil Paşa gibi çok değerli, benim çok saygı duyduğum, hürmetim isimler bu akşam burada. Hepsini selamlamak istiyorum. Bizim burada derneğimizde Kıbrıs Türk Kültür Derneği Başkanı var Zehra Hanım. Onun ve bizim buradaki konsolosumuz e, Sayın Erek Çağatay'ın desteğiyle bu güzel organizasyon çok anlamlıydı. Hepsine teşekkür ederim.
Cumhurbaşkanım unutamadığınız bir olay var mı Barış Harekatı ile alakalı?
Tabii şimdi kolay değildi.
Evet.
Yani evet, e, Türk askeri çok başarılıydı. Çok zor bir hareketti ama Rumlar ve Yunanlar altmış üçten yetmiş dörde on bir sene Beş Parmak Dağları'nda hazırlık yaptılar. Çok cephaneleri vardı. E, başka milletlerin verdiği silahlar vardı. Ve Türk askeri ona rağmen E, başardı, çıktı, yürüdü, o dağları aştı ve Lefkoşa'ya bağlandı paraşütlerden ve hem denizden hem havadan hem de karadan büyük bir operasyon ve Kıbrıs Barış Harekatı bugün çeşitli farklı harp okullarında ders olarak verilmektedir. Yani öyle nadir hareketlerden bir tanesi. Dolayısıyla ben tüm Türk askerlerini buradan yad etmek istiyorum. Rahmetli olanlara Allah'tan rahmet diliyorum. Hayatta olanlara sağlık, mutluluk ve esenlikler dilerim.
Efendim inşallah tüm dünya ülkelerinin tanıdığı bir Kuzey Kıbrıs'ta buluşmak üzere.
Evet, İnşallah bütün temennimiz o, bütün dileğimiz o.
Kıbrıs Barış Harekatı'nın elli birinci yıl dönümü dolayısıyla düzenlenen resepsiyondayız. Yanımızda B D U İş İnsanları ve Diplomatlar Birliği Başkanı var. Nasılsınız Musa Bey?
Çok teşekkür ediyorum. Dediğiniz gibi bugün Kıbrıs Barış Harekatı'nın elli birinci yıl dönümü dolayısıyla Sayın Cumhurbaşkanı Ersin Tatar Beyefendi'nin teşrifleriyle bir resepsiyon yapıldı. Hala da devam ediyor resepsiyonu. E, bu açıdan e, bugün önemli bir gün. Kıbrıs Barış Harekatı Kıbrıs Türklerinin özgürlüğüne kavuştuğu gün diyebiliriz.
Efendim biraz da B D U'dan bahsedelim. B D U nedir?
B D U Uluslararası İş İnsanları ve Diplomatlar Birliği, sivil diplomasiyle alakalı çalışmalar yapan, e, ticari diplomasiyle alakalı çalışmalar yapan, hem iş dünyasına yönelik hem diplomasiye yönelik projeler geliştiren ve bir sivil toplum kuruluşu.
Hı hı.
Uluslararası düzeyde yirmiye yakın ülkeyle işbirliği protokollerimiz var. Hem ticari çalışmalarımız var, hem dediğim gibi diplomatik çalışmalarımız var. Bünyemizde emekli diplomatlarımız var, iş insanlarımız var, gazetecilerimiz var, akademisyenlerimiz var. Bu noktada verdiğimiz hizmetler bakımından da sivil toplum açısından da önemli bir, Türkiye'nin ayrıcalıklı önemli bir sivil toplum kuruluşu.
Peki efendim iş adamlarına, iş kadınlarına, firmalara ne vaat ediyorsunuz?
Öncelikle tabii ki ticari iş yapabilme kapasitelerini uluslararası düzeyde rekabet edebilmeleri, kaliteli üretim yapabilmeleri, ürettiklerini ihraç edebilmelerini, mal alım, mal ve hizmet sektöründe tabii ki alım satımlarda onlara gereken desteği, ülke destekleri, ülkelerin mevzuatlarıyla alakalı destekler, başta olmak üzere tabii ki B iki B toplantılar düzenliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Uluslararası düzeyde yatırımcıları İstanbul'a getiriyoruz, daha doğrusu Türkiye'ye getiriyoruz ve bu şekilde önemli toplantılarla farkındalık yaratıyoruz.
Efendim eklemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Ben burada Kıbrıs Türklerine gönül dolusu sevgilerimi gönderiyorum. Her biri bağımsızlığını, her birinin bağımsızlığını ayrı ayrı kutluyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Efendim yanımızda Kıbrıs gazimiz Mustafa Bey var. Nasılsınız Mustafa Bey?
Teşekkür ederim, iyiyim, sağ olun.
Efendim bize biraz Kıbrıs günlerinden bahseder misiniz?
Vallahi Kıbrıs günleri ateşli günler. O günleri hatırlamak, o günleri aklıma getirdiğim zaman çok heyecanlanıyorum. Gençliğimizin ilk yirmili yaşlarında Kıbrıs Harekatı'na Hava İndirme Tugayı üçüncü Paraşüt Taburu ile Kıbrıs'a atlayış yaptım. Orada müthiş bir savaş içinde bulduk kendimizi. Neticede savaşı kazandık, zaferle taçlandırdık.
Efendim unutamadığınız bir olay var mı?
Hepsini unutamıyorum oradaki yaşantının. Mesela indik biz Boğaz bölgesini Karargahımızı kurduk ve Rum Bozdağı, Türk Bozdağı diye iki tane bozdağı var orada.
Hı hı.
Türk Bozdağı'nda mücahitler var, Rum Bozdağı'nda Rumlar var. Neticede bizim Türk Bozdağı'nda ele geçirmişler. O, o gece müthiş bir çatışma, çarpışma oldu ve neticede biz iki bozdağı da kurtardık, aldık.
Allah razı olsun. Efendim çok teşekkür ederim.
Evet.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Teşekkür ederim.
Sağ olun Mustafa Bey.
Sağ olun. Kolay gelsin.
Sağ olun Mustafa Bey. Teşekkür ederim.